Herkese selam arkadaşlar. Ben Unity Umut. Böyle facecam'li video ilk defa çekiyorum bu arada. Şimdi bu videoda Y K S yorum yapacağım. Yani kendim girdim. En azından deneyimlediğim kadarıyla hangi dersler nasıldı vesaire bir yorum yapacağım. Şimdi T Y T'ye ilk girdiğimde ben şöyle başlıyorum genelde. Denemelerde de böyle yapıyordum. Fen bilimleri, sosyal, Türkçe, oradan matematiğe geçiyordum ki şöyle yani fen birazcık kolay geldi. Kolay sorular vardı, seçici sorular da vardı fizik için özellikle. Yani kimya bence kolaydı bu arada. Yani mesela hangi soru kolaydı? Atom modelleri vardı. Çok kolaydı. Ee, öyle sorular vardı, kolay sorular. Ee, diğer söyleyecek şeyim sosyal bence eleyici kısımdı. Felsefe. Ee, bayağı eleyiciydi felsefe. Tarih de aynı şekilde. Yani felsefe soruları bir düşündürdüm arkadaşlar. Çok düşündürdü yani. Onun dışında coğrafya bilgi ağırlıklı sorular. Yine ben bir tane işaretledim coğrafyadan. Yani bilgi bu şekilde geçti. Ee, Türkçe kısmında yine çok düşündürücü sorular vardı. İnsanı bir tribe sokan <laughs> sorular vardı yani. Ee, hatta bayağı şey oldu yani Instagram'da falan yeni bir pencere açmak için boşluğa dokunmak mümkün. Bir anlam çıkartamamıştım. Çözdük onu da. Ya, Türkçe'de çok zaman harcadım, onu söyleyeyim. Türkçe tam zaman harcanmak için koyulmuş bir ders olmuş T Y T'de o, e, bu T Y T Türkçe'nin. Zamanınızı heba edebileceğiniz bir soru vardı yani ortada. Matematik şöyle, matematik basitti. Basit kendi düzeyime göre yani en azından orta düzey denebilecek seviyedeydi bence. Geçen senelere kıyasla kolay bence. Ee, fonksiyon sorusu yine ortalamaydı, çözülebilir ama vakit ha- çok harcadı. Ben vaktimin çoğunu o fonksiyon sorusunu harcadım çünkü fonksiyon yani çözmek istedim, çözdüm. Ee, matematiği işaretledim. Ne ama süre sorunu yaşadığım için bazı sorulara bakamadım bile maalesef. Ortada kaldım. Şimdi A Y T'ye gelirsek, A Y T, evet A Y T bayağı bir zor diyor. Yani gerçekten sanırım son beş yılın en zor A Y T sınavıydı. A Y T sınavı. Neden? Matematikte yani türev sorusu vardı. Kaç tane yaklaşık? İki tanesini ben zaten çözmedim.
beş tane, beş tane falan galiba türev vardı. Yani hiçbiri kolay değildi, onu söyleyeyim ilk baştan. Öyle gözümü de bir çıkarayım da. Hiçbiri kolay değildi. Çözülebilecek türev sorusu sanırım yoktu. Yani kolay en azından mesela ÖSYM koyuyor bazen. Yani bir iki soru kolay koyuyordu ama hiç kolay türeve rastlamadım mesela sınav ortasında. Ama çözdüm. Uzun süre süremi aldı bayağı. Zaten A Y T'de süre sorunu zaten yok da yani çözdüm. İntegral İntegralde eleyici ve eleyici olmayan sorular vardı bana kalırsa. Eleyici olan soru arkadaki o kök x'li grafik sorusuydu. Bayağı süremi aldı, çözdüm. Bir de belki belirli integral. Fazla işlem vardı. Değişken değiştirme, sınır değiştirme. Ee, onun dışında ilk sayfada bir A Y T büyüktür T Y T sorusu vardı. Bayağı bir mesaj vermeye çalışmışlar herhalde. Gerçekten de. Sonra da Y D T'yi soruyordu. Şey kolaydı. Denklem sorusu vardı. Kolaydı. Ya kolay soru vardı. Bir tane, bir iki tane galiba vardı. Onun dışında kolay soru görmedim. Logaritma sorusu neydi ya öyle? İnsan mısınız ya? O, o neydi ya? Cevabı neydi onun ya? Üç kere denedim onu. Ya integralde bile bir soruyu iki kere denedim. O belirli integrali iki kere denedim. O logaritma sorusunu üç kere falan denedim. Bir sonuca ulaşamadım. Fen bilimleri, kimya zordu. Biyoloji ortanın bir üstü denebilir. Orta ve bir üstü. Fizikte yani biraz daha konu bilsem daha çok fizikte yapabilirdim açıkçası. Ama yine yapmış olduklarım var. Doğru olan. Ama bence gelmiş geçmiş demeyeyim yani biraz fazla olur. Ve son yıllara kıyaslan en zor matematik ee, sınavı olabilir. A Y T'de için konuşuyorum. T Y T'de matematik bence kolaydı. Süre sokun, süre sıkıntısı çok baş gösterdi. Genel yorumum böyle. Y K S'ye karşı. Ee, şöyle olabilir. A Y T gerçekten zor olduğu için e, bir yığılma gözlenmeyebilir. E, sıralamalar beklenenden farklı gelme ihtimali var. Bunu on yedi Temmuz'da öğreneceğiz. Genel olarak söyleyebileceklerim bu. O yüzden moral bozmaya gerek yok bence hala. Keyfinize bakın diyorum. Videolar gelecek bu arada. Onlar için çalışmaya başlıyorum artık yarından itibaren. Umarım, yani bence insanların, yani son olarak bir ana fikre bağlarsam insanların emeklerini pek alamadıkları bir sınav oldu sanırım matematik açısından. T Y T'ye tamam çok sözüm yok. Gerçekten kaliteli bir T Y T sınavıydı. Bilgisi olsun şey olsun. Eleyici yönden de kaliteliydi gayet yani sınav. Ama A Y T sınavı bayağı bir eleyici, bayağı bir şey oldu yani sınav.
Diyeceklerim bu kadar. Genel yorumum bu kadar. Umarım size bir şey katmışımdır. Yani bir oturmuştur Ders hakkında. Görüşmek üzere. İyi günler.